Al.
Aa.
Kolay gelsin.
Yükseklikte olmayacak mı?
Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Kolay gelsin.
Hocam nasılsınız?
Aa.
Eyvallah abi sorun.
Hazır mısınız bu akşam?
Hazırız ya.
Selamlar.
Direkt maç yapacaksak alırız.
Merhabalar hocam.
Merhaba, alın hocam.
Antrenmandan sonra maçı kaldıramayız yani.
Oo, besliyorsun hocam bizi.
3 tane al hocam.
Bir tane yeter hocam.
Şey, al al, 3 tane bitirelim hocam.
Hocam ya bir yandan göbek verirken bana teklif etme.
Al, şeye ver.
Ben almıyorum hocam, sağ olun, teşekkür ederim.
Bir tane al oğlum.
Hiç almıyorum hocam, hiç
Biz zar zor veriyoruz hocam
Bir tane
almıyorum.
kiloları ya.
tuzlu bu ya.
Hiç almayayım.
Niye?
Yemek isterim.
15 abi.
Sen ye. Çay koyun kendinize.
Heh, bak çay alırım ben.
Bu uluslararası.
Şey getireyim, bardak var mı hocam?
Var var, plastik var.
Yabancılar mı?
Bana bir ara gelirken bir al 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 al.
Buz. Dur sana bardak getireyim.
Dur azıcık ya.
Al ya, burada var şimdi, gel.
Yabancılar mı?
Var öyle bardak var. Getireyim de sana vereyim.
Sonra al şeye de koy. Alper Tunga'ya da koy.
<laughs> Sağ olun.
Hocam yalnız bir gün şaşırmışsın.
Bunlar
Hem Alper yazmışsın hem Turgay yazmışsın. Orada Alper'i ben anlıyorum.
Turgay yazmadım ya.
Ben o... Hayır, bir gün önce.
Tunay yazacaktı.
Hayır, Turgay yazdı.
Hayır.
Bugün için değil.
Turgay değil. Ben onu Tunay diye yazmışımdır.
Buraya geçiyorum.
E beni yazmamışsın o gün.
Çok ya. Abi
Bana göre Alper orada,
İşte unuttum.
da oynamak da.
ben oluyor.
Kim?
Hı? 5.40. Efendim. Efendim. Karşılıklı aldı nerede Okan'la uluslararası
Bunlar eski görüntü hocam. Hiç görmedim ben dayı.
Kafama da şey alsın ya.
Formu hafiften var.
Bir tane bez paspasın demirini alsın. Kırıldı ya. Burada acaba orada hesaplı mı? Alo. Ya hocam paspas yapıyoruz ya, onun kullanılan demiri var ya, o demir kırıldı bizim ya.
Ne yapayım
Kaynak yaptık şey.
6 1 6 3.
Bu maçlar 15-30-40'tan 6 tane mi oynanıyor?
Bağladık mağladık ama olmadı. Ondan boy hani bez paspas var ya, sürüyorum büyük boy hani bez paspas yok mu, yerin suyunu
Bir set için. İkinci set bir daha 6. Uzun süre.
Sadece 6 böyle.
alıyor hani.
Sadece 6 böyle.
Onu o paspasıyla demiri var
6 6 5 olur.
Evet.
ya, hani demir kısmı.
7-5 oluyor.
Yani 6 5 olursa biter ve
Hayır.
Nasıl? Bir dakika.
6-6 olursa
6-5'te bitmiyor yani.
Ya da bir tane büyük paspas alsana sen bize.
çünkü 5-5 yani 6-5'te bitiyor.
Verelim parası.
5-5 olursa
Bez paspas büyük boy demiriyle beraber al.
Olursa 7'de bitiyor. Ha yani bir cüz gibi.
bir parça.
Büyük
Ama
salonları falan temizliyorlar onları.
6-6 olursa 15.
O boy dersen tamam, bir tane onlardan al, belki biz öteki iskeleti Güzelbahçe'den bulabiliriz.
Peki son sette nasıl oluyor? Son set. Son maç yani.
Tiebreak.
Neyse tamam.
O 10 üzerinden 15, 30, 40'tan 10 tane
1-1 olursa 10'lu tiebreak. Hayır. Hayır.
sadece 10 sayı.
Sadece 10 sayı 1, 2, 3, 4 diye.
sayı sayacak.
Onda bir servisi biri atıyor, sonra iki atıyor, değişiyor 2-2.
O şeyde. Birer servis mi atılıyor?
İlk başlayan bir atıyor, sonraki alan iki, sonra bir daha iki, 2-2 değişiyor.
Ha bir önce sonra iki iki.
Yerler de değişiyor.
Neyse.
Bunu öğrenirsin.
Hocam çantayı alıp kenara oturun.
Oturun hocam. Hocam biz ne zaman oynayalım?
Bakalım.
Bundan sonra oynarsın.
Bakalım.
Antrenmana gelecekler var ya.
Neden olmasın? Ya ne olacak?
3'ten önce oynatırız. 2'de falan 2'de oynatır.
İyi tamam. Vallahi ben hiç görmedim onu. Bayanları hiç görmedim.
Yani Alpine çok seyrek geliyordu. Çağlayan eskiden geliyordu. Okan seyrek geliyordu. Yani bizim buradan değil o.
Eyvah, Hale de geldi.
Hiç görmedim.
Hale.
Murat Bey top geldi.
Hale mi?
Albine abi.
Ne olacak 30 yaşında kız ya. Ne olacak daha? Bakma iki çocuğu var ama yani şey. Bir de sporcu altyapısı var hocam.
Tabii. Ama sporcu arkadaşlar belli.
Tabii bizim gibi olsa 30 yaşında başlatsan kızını çocuğunu öyle olur. Ya da bizde nasıl biliyor musun? Çocuk liseye gidene kadar spor yapıyor. Liseye giderken spor hayatı bitiyor.
Bitiyor.
Anası diyor ki o kızım diyor ders çalışacak diyor.
Sınava.
Ondan sonra çocuk bilgisayara yöneliyor.
Top geldi.
Gezmeye yöneliyor.
Abidik gubidik şeylere.
Ha, yani çocuk
Spor bitiyor.
spor bitiyor. Bunlar da öyle değil. Bunlar da mecbur. Yüzeceksin diyor. Bu yaşa kadar yüzeceksin.
Tabii.
Atletizm yapacağım mesela. Atletizm yapmış, koşmuş. Tay gibi öne koşturuyor. Deparlar atıyor yani. Şimdi hala hayatında spor yapmamış bizim.
Ama gene ince kalmış hocam.
Ama biz çalıştırdık hocam. Biz onu artık
Şişman mıydı?
Yok, yapı olarak ne?
hayır.
Yapı olarak zayıf hocam.
Şeydi,
Kaç oldu?
Gene öyle.
çıt kırıldım yani kibar öyle yani şey değil.
Gene öyle. Gene öyle.
Öyle gaddar diye bakma, biz onu hayvanlaştırdık böyle.
Yapısı narin. Bravo.
Perfect. Everybody, everybody dancing. Are you ready? Şimdi döner küfür eder ha bak. Hiç çekinmez yani. Söyleyeceğini söyleyeyim ben sana.
Yukarısı yok oldu.
The animals.
Vallahi zayıf oynuyor.
Eh be Çağlayan. Servis atalım. Sonra zayıf kaldı.
Murat, kamyonun freni tutmuyor ara sıra, dikkat et. Harbiden ben seni tutuyorum kız. Yapıştırır bak şimdi. Bak.
Oo. Bana içeri.
Öyle mi?
Murat bunalım geçiriyor.
Güzel.
<laughs>
Hadi gönül abi. Bir de orada bir gönül.
Yeni tam kötü.
Murat son top içeride miydi?
Efendim?
Son top içeride miydi? Oturunca gözüküyor.
Yalnız bu çiftliyle oynanmıyor. Kasıyor kolu.
Herhalde.
Tekliyle oynanıyor.
O dirseğe basıyor
Tekliyle oyna.
Evet.
onu.
Bu normal zamanda. Bunda
Oo, hoş geldin.
Gel erkek burada acaba.
Hocam merhaba.
Böyle
Şey, bensiz yapamıyor yani.
Ben Alesiz yapamam.
Yani.
Kirli de belli.
çok iyi.
İçi çaylı. Bu temiz mi?
Yeni geldi.
Nasıl?
Tamam mı?
Aileye çay koy.
Bu antrenman.
Bu antrenman mı oluyor?
Antrenman.
Antrenman olacak.
Bizde çiftliyor.
Bugün özel misafir bunlar. Hesapta olmayan misafirler.
Aa.
O nasıl bir kaçış ya?
Çağlayan yeşilde duruyorsun, ondan biraz geride dur biraz. Top gelince yaklaşıyorsun mesela.
Arkanda.
Bak bu kadın her zaman geldiğimde çay getirir. Yani şeydir.
Çok güzel Murat.
Var bir de tarafta. Allah.
Hocam senin dediğini yaptı.
Yaptı ama o yapamadı.
Loop yaptı. Ama tam
Aylina da güzel düşündü ama.
Lütfen hocam. Şunu da Ayla Hanım'a vereyim.
Elini de kaldırdı ama topu vuramadı.
Hocam ben de.
Kim kaldırdı hocam?
Değil mi?
Hayır, topu yukarıdan vururken sol elini kaldırdı ama şeye vuramadı.
Ha, ben yanlış anladım. Pardon hocam.
Çok güzel.
Vay be.
Güzel vurdu ama çıktı o.
Ay ne kadar çok çay var, ne yapacağız?
Olsun, bir şey olmaz. Kenara korursunuz.
Fazla yok.
Deseydi bu kadar çay. Bazı gün hiç olmuyor. Bazı gün 3 tane oluyor. Fazlasından zarar gelmez. Bol bol için.
Görmedim.
Ne oldu? Iska geçince daha kötü oluyor değil mi? Iska geçti mi?
Deminki topu da backhand attım ya.